Merhabalar. Beslenmenin önemi başlığı altında vitaminlerin beslenmemizdeki önemi hakkında derlediğim bilgileri size aktarmaya devam ediyorum. Büyüme ve sağlıklı yaşama hücrelerinin düzenli çalışması ve görevlerini yerine getirmesine bağlıdır. Vitaminler hücrelerin yapı maddeleri içinde yer almamakla birlikte kimyasal tepkimelerin yürütülmesinden dolayısıyla metabolik faaliyetlerin yaşamla bağdaşır hızda ve düzenli çalışmasında rol oynar. Vitaminler olmadan birçok besin öğesi vücutta kullanılamaz ve enerji üretilemez. Bu nedenle vitaminlerin vücuda besinlerle alınması zorunludur. Her vitaminin vücut çalışmasında ayrı ve benzer görevleri vardır. Vitaminleri vücut çalışmasındaki görevleri genel olarak şu şekilde sıralanabilir. Besin öğelerinin vücutta kullanılmasında, protein, karbonhidrat ve yağlardan enerji oluşum sürecinde, tüm hücrelerin normal çalışması ve dokuların oluşumunda, iskelet sisteminin sağlığında, büyüme ve gelişmede, sinir ve sindirim sistemlerinin normal çalışmasında, deri ve mukoza sağlığında, kan hücrelerinin yapımında, hastalıklara karşı korunmada ve vücut direncinin sağlanmasında rol oynar. Bu bilgilendirme videomuzda suda eriyen vitaminlerden olan riboflavin yani B iki vitamini hakkında derlediğim bilgileri aktarmaya devam ediyorum. Öncelikle suda eriyen vitaminler. Suda eriyenler B grubu vitaminleri ve C vitaminidir. Su içinde çözünür. Bunlar kan dolaşımı ile taşınır, vücutta depolanmaz. Kısa süreli yetersizlikleri karşılamak üzere bir miktar yedek depoları vardır. İhtiyaçtan fazla alındığında vücut gereksinim duyduğu kadarını kullanır, geri kalan idrar yoluyla dışarı atılır. Bu vitaminlerden olan riboflavin B iki, cilt, ağız ve göz sağlığını koruyan besin öğelerinin metabolizmasında özellikle enerji üretiminde rolü olan ve suda çözünen B grubu vitaminlerindendir. Vücut çalışmasındaki görevleri: karbonhidrat, protein ve yağlardan enerji oluşumunda ve nükleik asit metabolizmasında görev yapar. Enzimlerin çalışmasında ve yardımcı enzim olarak.
Göz sağlığında, gözün kornea hücrelerinin beslenmesinde rol alan enzimlerin yapısında. Cilt sağlığında, özellikle sindirim kanalı mukozasının normal çalışması ve sağlığında. Büyümede ve hemoglobin sentezinde rolü vardır. Kaynakları: karaciğer, böbrek, çeşitli etler, süt ve süt ürünleri, yumurta, kuru baklagiller en iyi kaynaklarıdır. Özellikle yeşil sebzelerde bu vitaminin iyi kaynağıdır. Yetersizliğinde görülen bozukluklar: deride özellikle dudak köşelerinde çatlaklar, kabuklanmalar, burun ve göz kenarında yaralar, ileri durumda dilde yara ve iltihaplanmalar görülür. Gözlerde yanma, bulanıklık ve damarlaşma, karanlıkta görme bozukluğu, ışığa karşı hassasiyet, riboflavin yetersizliği belirtileri arasındadır. Fazlalığında görülen belirtilere ilgili bir bulguya rastlanılmamıştır. Günlük gereksinim. Riboflavin ihtiyacı enerji ihtiyacına göre belirlenir. Her bin kalorilik enerji alımı için sıfır nokta altı miligram riboflavine ihtiyaç vardır. Günlük gereksinimi üç bin kalori olan bir bireyin bir nokta sekiz miligram B iki vitamini alması yeterlidir. Bu bilgilendirme videomuzda suda eriyen vitaminler grubuna dahil olan riboflavin B iki vitamini hakkında gerekli bilgileri sizlere aktarmaya çalıştım. Bir başka bilgilendirme videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalınız.